Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite'e gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar güncelleme videosunu biraz geç çekiyorum ama kusura bakmayın. Çünkü e, Fortnite bana bir kıyak geçti. Normalde on bir gigabayt boyutunda olan güncelleme bana yirmi gigabayt boyutunda geldi. E, Epic Games bana böyle bir kıyak geçti arkadaşlar. O yüzden güncellemeyi biraz zor yaptım. O yüzden de güncelleme videosunu biraz geç atıyorum. Arkadaşlar oyuna yeni e, performans modu geldi. Bu performans modu arkadaşlar düşük sistemli bilgisayarlar için bence e, çok mantıklı oldu gelmesi. İsterseniz hemen göstereyim şöyle nasıl yapılıyor. Ben hatta şu an performans modundayım arkadaşlar. Alfa şeymiş daha. E, performans modu bellek kullanımını azaltmak ve işlemci ile ekran kartı üzerindeki yükü hafifletmek için görsel kaliteyi azaltarak ciddi performans artışı sağlayan deney aşamasındaki yeni bir moddur diyor arkadaşlar. Ee, eğer sisteminiz düşükse, yani kötü bir sisteminiz varsa performans modunu kesinlikle almanızı öneririm. Biraz grafikleri düşürüyor ama olsun. Hatta burada arkadaşlar gördüğünüz üzere otomatik olarak grafik ayarlarını yapıyor zaten. Efektleri düşürüyor. Kaplamaları ben bilerek düşürdüm. Zaten kaplamaları yükseltseniz de pek bir etkisi olmuyor. Şu anda gördüğünüz gibi zaten e, normalde arkadaşlar video dışında üç yüz elli F P S'e kadar F P S alıyorum. Ama şu an video çektiğim için iki yüz elli F P S falan alıyorum arkadaşlar. İsterseniz bir kapışma modu girelim. Yeni silah geldi. Ondan sonra perakende pazarı karlar altında kaldı. Karlar altında kaldı derken arkadaşlar karla kaplandı. Hemen arkadaşlar ben e, kapışma takımına gireyim. Sonra videoyu tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar e, şu an kapışma takımına girdim. Aha elimizde zaten yeni silah var. Şöyle gördüğünüz üzere. Arkadaşlar silah bildiğimiz av tüfeği gibi ama P U B G oynayanlarınız vardır belki aranızda. Win doksan dördü biliyorsunuzdur arkadaşlar. Win doksan dört tarzı bir silah. Böyle aynı Win doksan dört gibi mermi yeniliyor. E, oyuncuya verdiği hasar elli üç arası değişiyor arkadaşlar. Headshot kaç vuruyor bilmiyorum ama gövde elli üç vuruyor. Sabit. E, perakende pazarını burada görüyorsunuz. Karlar altında kaldı. Mia Market filan. Yakında konforlu kulüp de kalacak. Yavaş yavaş karlar gelmeye başladı. İsterseniz şöyle bir atlayalım. Çi-, e, neymiş burası? Kaynar kuleleri atlayalım arkadaşlar. Yani bu performansı, performansının gelmesi e, ciddi diyorum bayağı iyi olmuş. En azından sistemi düşük bilgisayarlar için, oyuncular için iyi olur. Şöyle bir atlayalım isterseniz kaynar kulelere. Zaten şöyle görüyoruz arkadaşlar kum detaylarını filan. Kum detayları filan gitmiş. Ölmüş kum detayları. Yeni silah bulabilirsem daha detaylı gösteririm. Ee, pompalı bulduk. Keşke bak otobüs bizim perakende pazarının oradan geçse daha iyi olurdu. Şurayı da kıralım hızlı bir şekilde. Ee, A W P güzel. A W P'yi severiz. Yani, e, aslında benim bu yeni arkadaşlar av tüfeği hoşuma gitti. Yani kullanışlı. Ciddi kullanışlı. Şu anda görüyorsunuz da <laughs> kum detayını görüyorsunuz arkadaşlar. Kum detayı gitmiş, çöp olmuş. Ama tabii ki de düşük sistemler için bayağı iyi bir şey bu. Epic Games bunu yapmış, bayağı iyi yapmış.
Bakalım. Şu an siz benim aldığım e, doksan F P S'e bakmayın. Şu an video çektiğim için arkadaşlar ben böyle doksan F P S alıyorum. Normalde video dışında yüz yetmiş iki yüze kadar F P S'im çıkıyor. Ne çıktı? bir doksan. Dur bakayım. bir doksanı al. Şunu at. Şunu al, şunu al. Burada sandıklar oluyormuş. Güzel. Şunu da al. Şunu da aç. Bir A W P daha. Keşke bunları kırdığım içinden loot çıksaydı. Daha iyi olurdu. Şunu da alalım şu ağacı şuradan. Tamamdır. Lootlanmaya devam edelim. Şimdi bizim tamam, görev yokmuş. Görev var sanmıştım. Arkadaşlar e, güncelleme bu kadar yani bu kadar şey geldi. Ve bazıları arkadaşlar on bir gigabayt, bazıları da yirmi gigabayt olarak gelmiş olabilir. Mesela bana ilkten arkadaşlar on bir gigabayt diye geldi. Sonra bir baktım ki yirmi gigabayt olmuş güncelleme. Yani ilkten bir şaşırdım neden böyle bu oldu diye. Ha, bu bakın. <laughs> Ya build baya-, build'ler falan bayağı değişmiş yani oyun. Oyun bayağı bildiğiniz değişmiş grafikler. Arkadaşlar bu modda işlemciyle ekran kartının üstünde olan yükü hafifletiyor. O yüzden daha fazla F P S almanızı çekiyor. Hatta şöyle hatta bir bakın. Mesela build kırdı mı? Mesela build'ler titrerdi arkadaşlar, build kırdım ama artık titremiyor. Sabit yerinde kalıyor. Ee, P doksan atacağım abisi. Tepe. doksan kullanmaya gerek yok. Benim yeni silah bulmam gerekiyor. Yeni silah bulalım da bir göstereyim ben. Yani şey içtikten sonra bir farklı gözüküyor. Ev so sandık. Şunu bir bas bir daha. Tamam. Ben o yeni pompalıyı bulup göstermek istiyordum ama pompalı demişim, pardon. Yeni şeyi. A W P'yi. A W P denmez gerçi, av tüfeği. Şöyle. Bir de arkadaşlar oyuna iki tane e, ücretsiz karakter gelecekmiş. Yani verilecekmiş daha doğrusu iki tane. Görevleri yaparak alabileceğiniz o karakterleri de. Ne zaman, ne zaman gelir tam olarak bilmiyorum ama inşallah yakın zamanda gelir yani. Bu oyuncuları bayağı mutlu eder şahsen. Beni de. Ben karakterlerde baktım. Karakterler bayağı güzel. Bir tanesi böyle ayıcıklı mayıcıklı. Çok hoş. Ama burada hiç yok ya. Yani cidden grafikler biraz çöplüşüyor ama yani yüksek bir F P S alıyor, veriyor yani. Önemli olan da bu zaten. Yüksek F P S vermesi.
Yani normalde normal grafiklerle oynadığınızda kırk F P S, elli F P S alıyorsanız rahat bir şekilde herhalde bir yetmiş seksen alırsınız. Rahat. Ben tabii arkadaşlar bu grafik ayarında oynamayacağım. Çünkü ben biraz oyunlarda böyle detayı seven birisiyim. Lan. Bot, bot, bot. Aha vallahi bu yeni silah bulmuş. Oğlum bir tek bana mı çıkmadı bu yeni silah? Yok. Bunu almayayım. Al senin olsun. Peki. Ben buradan uçuyorum babuş. Grafikler baya baya düşük. Baya baya düşük ama çok yani kullanılacağını tahmin ediyorum bu. Ben e, Fortnite grafiklerin düşük olması pek bir şey önemsetmiyor. Yeter ki F P S alalım. F P S almadıktan sonra grafikler olsa ne olacak? Grafik yüksek olsa. En önemli F P S. Hatta bakın yani şu suyun altında bile her şeyi görebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde. Burada adam mı var? Yokmuş. Güzel. Lan nasıl yemedin o? Ha adam değilmiş o. Ulan ben onu benim üstümdeki karakterden sandım, değilmiş. Kırılmıyor. Tam karıştı bak. O otuz yedi. otuz yedi gider ayak. Ay Allah. Sen neyle ateş ediyorsun lan öyle? Sen o pompalıyla beni mi yakacaksın? Ayıp günah. Abi çok süper yani. Ben çok beğendim. F P S modu. Lan hasar ye be. Tamam hasar yemiyor hocam. Lan. Oha oha. Ya vurdu öyle. Evet, oran vuracağını tahmin ettim zaten. Çok güzel bir mod. Ama şahsen ben oynamam yani. Şeyde, Performans modunda. Ama çok güzel yani, oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yani bilgisayarınız iyiyse bile yani bir oynamayı deneyin isterseniz. Oğlum, ayıp günah, sen beni onunla mı vuracaksın?
Sen onları öldür. Lan nasıl yemedin onu? Bunun ne şart olması gerekiyordu? Aa, nereydi adam? Lan. Bu iyi, korktum, bizim adammış. Sen geber. Kalk ayak altından. Git yerine yat. Şöyle canı basalım. Bas bas bas. Bir de arkadaşlar şöyle bir araştırma yapılmış. Bunu da bana Discord'da söylediler. Ee, yüksek F P S almayınca oyuncular yani oyundaki performansının yüzde kırkını gösteremiyormuş. Böyle bir araştırma yapılmış ve kanıtlanmış. Yani o çocuk ne kadar doğru söylemiştir bilemem ama yani yapılmış böyle bir araştırma. Yani oğlum kilim, kil elden gitti. Kil elden gitti. Kil de elden gitti. Kardeşim ama bak çalıp duruyorsunuz. Ayıptır, günahtır ya. Şöyle, şöyle gideyim. Açı. Adam geldi. Edit açamadım Allah. Kardeş, kardeş bak lootumu alacaksın ama ayıp günah şimdi. Aç bakayım orayı, ne çıkacak. Lan. <laughs> Pompalı çıkmış. Oh iyi oldu. Lan dur. Adam mı var orada? Ben rastgele vurdum ama bir yeri. Güncelleme efsu abi ya. Hadi be ilerler sandım daha. Bu arada ben de bu karakteri giydim. Şimdi oyunda herkes böyle kar temasına artık hakim olduğu için ben de onlara ayak uydurayım dedim. Ve Chapter iki birinci zonda verilen beleş karakteri giydim. O kill benim babuş. Kaptırmam onu. Lan. Ben atışıyorum ben.
Uy. Ay Allah, birisini öldürdüm, diğeri geldi. Her neyse. kırk sekize kırk altı biz yeniyoruz. Yenelim. Bu arada arkadaşlar Fortnite'a girdiğinizde eğer e, sizi gelip yani ağ bağlantısı deyip oyunun atıyorsa, beni daha demin çünkü öyle atıyordu. Bir şey ya, bir ayar yaptım ama arkadaşlar ne ayar yaptığımı unuttum. Nerede oğlum bu adam? Az önce burada. Heh, her neyse ben kaldığım yerden devam edeyim. Eğer oyundan atıyorsa sizi durmadan arkadaşlar ağ bağlantısı diyerek, ulan bizim adammış bu. Ağ bağlantısı diyerek oyundan atıyorsa arkadaşlar ee, şey yapın. Ben bir şey yapmıştım ama ne yapmıştım onu bilemedim bak şimdi. Onu gösteririm ben şimdi arkadaşlar. Bu oyun bitsin. Onu da size göstereyim çünkü bu sorunu yaşayan çok kişi var. Yani yardımcı olmak isterim şahsen. Çünkü ben sabahtan beri uğraştım bu sorunla. Tamam, bizim adammış. Vuramadım. Kankam yere devirmesen çok iyi olurdu şahsen. Böyle gidelim. elli yediye kırk dokuz çok ses var. Çok ses var. No, vuramadım. Lan yine vuramadım. Abi vuramıyorum. Vuramıyorum, kolsuzum. Oğlum nereden ateş ediyorsunuz? Bir durun lan. Ne bileyim, her yerden atış var. Yani bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. En sonunda oyuna artık kar teması geldi ya. Ben özlemiştik kar temasını. Ay Allah. Yani en sonunda artık buraları böyle karlanmaya başladı yavaş yavaş. Artık böyle aralığın sonuna doğru da harita full kar olur diye. Bir no scope yoktu. No scope yokmuş, tamam. Bir de bu no scope'lar nasıl atılıyor ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Böyle bazı YouTuber'ları izliyorum, yabancı yayıncıları. Adamlar yani, yani adamlara pompalı vermenize gerek yok. Adamlara iki tane keskin nişancı verin, direkt oyunu kazanırlar. Rahat bir şekilde. Selamın. Bak şimdi. Pusunun böylesi görülmemiş.
Dır G G. Lan oğlum kaç kişi geldiniz? Lan adamların inine girdim ya. Ciddi ciddi adamların inine girdim. Birisine seksen dokuz vurdum, ölmedi. Zırhı varmış. Abi adamların da inine girmem ya. Bakın şurayı şöyle bir, ben şurada bir zırh fırlayayım. Müsaadenizle. Kim gelip rahatsız edecek? Şunu seveyim. Adam mı adı aşağıya? Aha vallahi ben de geliyorum. Bekle beni yeğen. Geber. Adamı çaka çaka öldürdük. Hele şükür ya. Bir an öldüremeyeceğim sandım. Şu ağacı kıralım, biraz build alalım. Evet yani adam, keşke orada bir headshot çaksaydım ya. yetmiş yedi yetmiş yedi. Hadi beyler, seksen beş öldürme. Bu ne lan buraya oğlum arkadaşlar, ne yapmışlar buraya? Bildiğiniz çıkmışlar yani piramit. Sen kalk ayak altından. Adam var. Bot mu? O bota benziyor biraz ama. İyi, on iki canım bıraktı. Uy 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 uy. Ve Azmin zaferi. Arkadaşlar e, videomuzun burada sonuna gelelim. Oyuna böyle bir güncelleme geldi. Performans bu daha gördüğünüz gibi bak çimleri de kaldırıyor bu arada. Onu söylemeyi unuttum. E, sizleri seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.